Sana en iyi odayı hazırlattım komutan Böke. İstirahat edesin. Sonra neler olduğunu konuşuruz.
Sen önce kendi mezarını hazır et. Olan biteni Geyhatu öğrendiğinde seni oraya diri diri gömecek.
Senin beceriksizliğinin hesabını ben mi vereceğim komutan Böke? Sen de en az benim kadar bu olanlardan mesulsün. Sofya ile olan gizli pazarlığımız alenileşti. Bunun bedelini Geyhatu ikimize de soracak. Bu pisliği birlikte temizleyeceğiz.
Nasıl?
Osman'ı bulup öldüreceğiz. Bunu birlikte yapacağız.
Osman'ın ölüsü ikimizi diriltir mi zannedersin Alişar Bey?
Alişar Bey daha son oyununu oynamadı. Sofya ile temas kurup gerekeni yapacağım. Osman ölecek. Ölmeli. Osman sandığımızdan da daha tehlikeli biri. Osman Cengiz Han yasalarını ele geçirdi. Geyhatu ile Prenses Adelfa'nın nikahına mani oldu. Nihayetinde Margaret keşişlerinin izini buldu. Bunları tek başına yapması imkansız.
Yalnız değildi. Yanında biri vardı.
Kim vardı?
Emmisi. Sungur Tekin.